Bizden T V ekranlarından herkese merhaba. Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücreti beş bin beş yüz T L olarak açıkladı. Ama TUİK bugün açıkladığı verilerde enflasyon oranının yüzde yetmiş dokuza ulaştığını açıkladı. enag'ın verilerine göre ise yüzde yüz yetmiş altı. Hayat pahalılığı nereye gidiyor diye Diyarbakırlı vatandaşlara soracağız. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Enflasyon oranını soruyoruz bugün açıklanan.
Abi anamız ağlamış mı ne olacak?
Ne olacak abi? Bu anamız ne zaman ağlamayacak ya?
Abi bu adamı düşürseniz enflasyon iyi olur.
Peki abi düşmezse ne olacak? İktidardan gitmedi, kazandı tekrar seçim. Muhalefetten umudun var mı?
Yok. Selahattin Demirtaş. Tek kelime budur. Başka bir şey yok. Selahattin Baba.
Bu bugün e, alınmış bu asgari ücretle ilgili karar sadece bir aldatmadan, bir kandırmacadan başka bir şey değildir. Zaten e, e, yani e, değerlendirmelerde e, istatistik sonuçlarında asgari yani açlık sınırının altı buçuk milyar olduğu söyleniyor. E, yoksulluk sınırının da yirmi milyar civarında olduğu yani e, tespit edilmiştir. Bu koşullarda gerçekten de yani insanların kiranın üç dört milyara çıktığı bir süreçte yani beş buçuk milyarın yani kime ne kadar gerçekten de hani faydalı olabileceğini yani anla, anlamak için aptal, aptal olmak lazım. Yani bugün Türkiye artık dünya istatistiklerinde e, hangi seviyede olduğunu artık biz günü gününe bunu izliyoruz. Zaten basında da takip ediyoruz. Yani bu sadece aldatmadan başka bir şey değildir. Yani eğer bu seçim arifesinde olmasa belki bunu da yapmazdı. Bu sırf yani toplumun biraz da gazını almak için yani din, ondan sonra ekonomi çok iyi bir şekilde kullanarak milliyetçi duyguları harekete geçirerek toplumu aç bırakıp milliyetçi duyguları ondan sonra insanların beyinlerine zehirleterek ondan sonra böylece kendi etrafında yandaşlarından bir taban tutturmaya çalışıyor. Yani bunun da artık kabul edilecek bir yanı yoktur. Kimsenin de buna aldandığı da yoktur. Sadece iki kesim var Türkiye'de. Bir zengin olup da daha çok zengin olanlar, bir de dinle kandırılmış, ondan sonra kafası kumda, haşa bilmiyorum neyi havada. Onlar da zaten yani vatan, millet, Sakarya diye diye işte bu ülkeyi bu hale getirdiler. Yani bu alınmış asgari ücret kararının yani toplumda hiçbir karşılığının olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Yani bu sadece aldatmadan ibarettir. Bu belki yani seçim yatırımı olmasa bunu da yapmazdılar. Şu anda
Peki ne olacak abi? Sonumuz bu artan hayat pahalılığıyla nereye gidiyor?
bu bunun tek çıkış yolu gerçekten de demokratik bir seçimin olmasıyla birlikte tamamen bu diktatörlükten tamamen kurtulmak demektir. Bu faşizmden kurtulmak demektir. Bunun başka çıkış yolu yoktur. Yani bunu tabii ki beş on yılda acısı çekilir. Yani tekrardan toparlan. Bugün gerçekten de Türkiye tamamen gasp edilmiştir. Yani çete, mafya veya ne idi belli olmayan, yani at izinin it izine karıştı ki bunu kendileri de söylüyor.
Yani kimin eli kimin cebinde olmadığı bir süreci yaşıyoruz. Ve bunun da gerçekten de topluma büyük bir yansıması vardır. Ve toplum gerçekten bugün yani acı e, iç, içinde kıvranıyor, yokluk içinde kıvranıyor, açlık içinde kıvranıyor. Yani bunu görmemek için aptal olmak lazım. Onun için yani bu özellikle bunun bir toplumda bir karşılığı yoktur. Sadece tekrar yani etmem gerekirse aldatmadan ibarettir.
Bu hayat pahalılığıyla nereye gidiyoruz? Eskiler bu kadarını yaşadı mı diye soruyoruz.
Ya aslında e, değer, para değer kaybetmiştir. Yani e, asgari ücreti ne kadar yükseltirseniz yükseltirseniz yine e, fayda etmez. Önemli olan yani piyasa aslında e, dünya piyasası var, bir de bizim iç piyasamız vardır.
Peki niye değer kaybediyor?
Yani hem dünyadan etkileniyoruz hem de bizim bulunduğumuz ortamdan etkileniyoruz.
Ama abi dünya bizim kadar etkilenmiyor baksana.
E, o da doğrudur.
Mesela şöyle söyleyeyim sana. Fransa yüzde altı, Almanya yüzde sekiz, Hollanda yüzde dokuz, İspanya yüzde on, Yunanistan yüzde on iki, Estonya yüzde yirmi iki, Türkiye yüzde yetmiş sekiz enflasyon.
E zaten odur.
Dünya neden bizim kadar etkilenmiyor?
Bizim biraz daha yanlış politikalarımız vardır aslında. Onları bir düzeltebilsek, bir de ikincisi olarak israf konusu önemlidir. Yani kamu kuruluşu, özellikle kamu kuruluşlarındaki israf. Bunu önle, önlersek eğer zaten her şey düzelir.
Peki abi iktidarla bu düzelir mi diye sorayım.
Ben o cevabı şey yapmayayım.
Neden? Sonuçta yöneten o ama bu söylediğin her şeyin sebebiyeti o.
Biliyorum. Yani bence de, bence de yöneticiler zaten sorumludur.
Yönetim şekli ya da.
Yani biz e, yöneticilerin bunu fark etmesinden yanayız. Eğer fark ederlerse inşallah düzelir.
Fark etmezlerse?
Fark etmezlerse artık seçme kalmıştır. Seçme ne yaparsa onu ya, o, onun takdiridir.
Sonumuz, sonumuz peki iktidar tekrar kazandı ne olacak?
Yani ne yapacağız? Millet tercih etmişse saygı duyacağız, o kadar.
Saygı duyacağız. Asgari ücret beş bin beş yüz oldu ama bugün TÜİK rakam açıkladı, yüzde yetmiş dokuz oldu dedi yıllık enflasyon. Evet. Nereye gidiyoruz bu hayat pahalılığa, sonumuz ne olacak diye soruyoruz.
Yani erken seçim şart bu şartlarda.
Peki muhalefet gelse düzelir mi abi bir şeyler?
Evet, düzelir bir şeyler en azından.
Peki iktidar kaldı seçimde ne olacak? Yani kazandı diyelim.
Yani iktidar seçimde kaldıysa ya nasıl diyeyim, büyük bir isyan başlamalı. Yani halk hakkını aramalı.
Demokratik bir şekilde.
Evet, demokratik bir şekilde. Yoksa öyle devam ederse enflasyon yüzde bin, bine de çıkar. Artık bakalım hayırlısı ne.
Sonumuzu biz de kestiremiyoruz diyorsun.
Evet.
Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin vallahi. Bu, bu hayat pahalılığında tabii ki zor. Ben emekliyim. İnan ki zor geçim yapıyorum.
Yapılan zam hakkını ne düşünüyorsun abi emeklilere?
Ya vallahi yani çok kötü de değil, çok da iyi de değil. Yani.
Peki ne olacak sonumuz? Nereye gidiyoruz abi?
Sonumuz inşallah sonumuz iyi olur.
Fikrin...
Allah'tan umarız. Başka.
Peki böyle giderse iyi olacak mı?
Vallahi yani kötü şey düşünmek iyi bir şey değil. Her zaman iyiye doğru düşünmekte fayda var ben diyorum.
Ama abi kötüyü düşünsek iyi olduğunda zaten mutlu olmaz mıyız?
He, do, do, olmaz tabii ama ne yapalım? Her zaman kötü kötü demektense bir günde iyi diyelim, iyi olsun.
İnşallah abi.
Heh, temennimiz odur.
Sonumuz hayır ola. Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Bir şey değil.
Çünkü karanlık. Karanlığa yürüyoruz.
Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Ne olması gerekiyor?
Değişmesi lazım.
Değişmezse ne olacak abi?
Değişmezse de böyle devam edeceğiz. Böyle eziyet çekeceğiz.
Peki ee, yeni açıklanan asgari ücret yeterli miydi sence? Açlık sınırının altında kaldı.
Değil. Değil, değil, değil. Yedi buçuktan aşağıyı kurtarmaz. Fakir fukara ze- zevaliler çok.
Açıklar mı abi yedi buçuğu? Yapar mı yani?
Yapmaz. <laughs> Yapamaz.
Yapmaz değil mi?
Yaparsa ancak seçim <laughs> şeyini yapar. Başka yapmaz.
Seçim mi kurtarır abi illa?
Yok, kurtarmaz. O da kurtarmaz.
Muhalefetten umudun var mı?
Vallahi hemen olur olmaz yani, yok.
<laughs> Belli değil diyorsun.
Allah'a emanet olun.
Ancak bu iktidarı devirmekle bitecek sanki her şey.
Abi kazanırsa tekrar seçimleri ne olur? Sonumuz yani. Bu enflasyon.
Yani ben düşünmek bile istemiyorum.
Peki sizce kaybeder mi? Muhalefetten mesela umudunuz var mı?
Ya muhalefetten yani masayı dağıtmazlarsa umudumuz var. Ama masa dağılırsa, H D P'yi dışarıda bırakmaya çalışırlarsa yine kazanır.
Mesela yani açıklanan, yapılan açıklamalara göre H D P hiçbir şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dahil olmayacak altılı masada. Öyle görünüyor. Ne düşünüyorsun?
Yani altılı masa dahil olmayacak ama alternatifi de kalmayacak bence. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Öyle görünüyor. Dışarıda kalması demek mevcut iktidarın kazanması demek.
Peki abi İstanbul'da gerçekten H D P seçmeni mi Ekrem İmamoğlu'na kazandırdı?
Evet. Biz kazandırdık, öyle diyeyim.
Bu rüyadır.
Nereye gidiyoruz? Ne olacak?
Bir rüya. Bu mesela nasıl kim kimlere yarar? Sana söyleyeyim. Şimdi e, bize faydası yok. Yani bize bir faydası yok. Zamlar gittikçe bak bugün beş kilo şeker yüz elli liraya çıktı. Hemen zamda, hemen açıklamadan sonra parayı verdiği anda eritiyor. Eridi gitti. Şimdi o ki sessiz kalanlar ne, kimler bilirsen çocuk bakımı parası alanlar, ana babasına parası alan, altmış beş altmış beş yaş üzerinde para alanlar, yüksek derecede devletten, devletten bak devletten nerman alan kişiler sessizdirler. Bunlar itiraz etmezler. Çünkü itiraz ettikleri zaman biletleri kesilir. Ha, şimdi sıra geldi bizim e, gençlere diyelim. Şimdi benim ben işsizim. Bak röportaj yapayım. İşim yok, gücüm yok. Gelirim yoktur. Şimdi bana der ki ya ne demek git çalış, iş var. İş yok. Nereden getireyim? İş yok ki. Bana iş versen de beni alması yaş altmış. Yaş altmış. İş yok bana. Ha kime iş vardır?
E, tırşıkçı olacaksın. Çapul, yandaşa, tar, tırşıkçılara iş çoktur.
Yandaşa.
Hemen kartını göstereyim. Aman geç sen okula falan yere falan havaalanına geç iş bulursun.
E nasıl düzelecek bu? Ne olması lazım?
Düzelmez. Asla düzelmez. Ne, ne, ne zaman düzelir biliyorsun? Ne zaman ki e, büyük bir kıyamet koparsa düzelir. Yoksa düzelmez. Hele bizim Güneydoğu'da hiç düzelmez. Hiç düzelmez.
Biz yıllardır bu haldeyiz diyorsun.
Ha biz hani hani bir laf var diyor ya, adalet mülkün temelidir. O yanlış bir kelimedir. Adalet paranın temelidir, gücün temelidir. Hani bu güçlü olursunsa her şeyi çözersin. Ama güçsüzsen bir bakarsın akşamleyin polis seni taktı kele, kelepçeyi eve götürdü. Hele gel sen niye böyle dedin? Niye böyle konuşuyorsun? Niye milleti uyandırıyorsun? Uyandırma milleti. Oysa ki Cenab-ı Allah hepimizi ölümle, öleceğiz. Hani bir tane cami imamı vardı, gördün gerçeği konuştu, adamı şırnağa sürdüler. Şimdi biz de o hesabı. Ya biz can, yalnızca Hazreti Muhammed ve Allah'a bağlı bir kişiyiz. Biz devlet mevlet mi şu mu mu bunlarla devlet zaten bizi takmıyor ki. Saray bunu yapıyor ya yok saray şunu yapıyor, yok bunu yapıyor. Saraya ne kadar konuşursan boştur. Hükümeti ayakta tutan altmış beş yaş üstü veya emekli orta kesim.
kırk yaş üstü diyelim ona.
Ya işte bir ha diyeceksin ki ama bir bu vardır. Cenab-ı Allah inşallah düzeltir ama zannetmiyorum. iki bin yirmi üçte de ben yine diyorum Tayyip Erdoğan kazanır. Vallahi kazanır. Billahi kazanır. Bu, bu tırşıkçılar olduğu müddetçe kazanır.
Hayırlısı olsun abi sonumuz.
Her bir şey, her, her hebin.
Abi spas.
Serkeftin juvala dibêjim.
Abi spas.
Ha.
Yani gerçekleri diyemiyorsun.
Niye? Niye abi?
E yok abi, şimdi gerçeği vatandaş görüyor ki herkes suskun kuzu gibi baskın bir devlet. Yani biz şu anda ne, nasıl diyeyim? Suudi Arabistan, böyle Japonya, Çin, yani bunlar yirmi yıl Türkiye değil. yirmi yıl Türkiye'nin bir normal o şartlarda daha demokrasi vardı. Yani biz de Avrupa'ya gidiyoruz tam tersine. Biz de, biz de Avrupa'ya gitmedik.
Daha çok geriledik.
Daha çok geriye böyle İran rejimi, Suudi Arabistan gerici, Mısır gericilik bir devlete döndük.
Mısır.
Baskı, zulüm, diktatörlük bir devlete döndük.
Peki nasıl düzelecek abi bu?
Düzelmez abi.
İktidar değişse düzelir mi?
İktidar değiştirmez. Şimdi iktidar nasıl değişecek? Ne seçim, bunlar hepsi fasafiso, seçim olmaz. Seçim, hayır.
İnanmıyorsun seçim.
Yani seçim yaklaştığı zaman Allah hepimizi ısrar etsin. Çok olaylar şöyle daha
iki bin on beş gibi olaylar olmasından mı korkuyorsun abi? iki bin on beş.
evet, daha beterinde olur. O zaman iktidar bu kadar şey değildi. Şu anda daha yani seçim diye bir şey kimse beklem.
İyice baskıyı arttırıyor diyorsun.
Seçim olmaz. Kimse seçim beklemesin.
Peki abi.
Durum çok kötü. Zaten belli memurlara yüzde kırk zam gelmiş. Ben oran çok az, daha fazla yapılması lazım. Bunu da tabii ki hükümetin ek vermesi gerekiyor. Zaten verdiği enflasyon farkıdır. Bir şey verilmemiş.
Ya verdiği zaten bir hafta içerisinde eriyor hocam.
Enflasyon farkı eriyor. Tekrar zam yapması lazım. Daha doğrusu ürünlerin artmaması gerekiyor. Bir yağ otuz beş liradan yüz altmış liraya çıkmış. O, bir şey yapılıyorsa ona göre oran vermesi lazım. Baştan hata vardı. Şeker fabrikaları falan kapatıldı ya.
Daha doğrusu satıldı desek.
Onlar kapatılmaya, kapatılmayacaktı onlar. Ee,
Peki nasıl olacak? İktidar düzeltir mi sizce?
yeniden seçim olması lazım.
Peki muhalefetten bir umudunuz var mı?
Yok, muhalefete kesinlikle umudum yok. İktidardan da yok.
E peki hocam seçim olsa yani ne değişecek ki? İki taraftan da umudunuz yoksa.
Yani yani Kılıçdaroğlu'ndan hiç umudum yok. Daha kötü.
Kim gelse düzeltir bir şeyleri?
Daha yeni bir kan lazım.